Ethan muhakkak ölmeli dostlar. Ethan muhakkak ölmeli. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter Gamers T V ekranlarına ve Resident Evil yedinin yepyeni bir ek paketine daha hepiniz hoş geldiniz. Hikayeyle alakası olmayan, tamamen yapımcının ulan bu oyuna nasıl bir içerik üretebiliriz, hani başka nasıl bir içerik üretebiliriz sorusuna cevaben bizlere sunduğu Ethan Must Die adında ufak ekstra bir oyun oynayacağız. Şimdi ben hiç oynamadım daha önce. Tamamen ilk deneyimimi sizle yaşayacağım. Yani bunun arkasından, yani Ready to Die tuşuna bastığımda, sekmesine bastığımda neyle karşılaşacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Yani iki boyutlu bir oyun da çıkabilir karşımıza, bambaşka bir şey de çıkabilir. Hani devasa bir şey de çıkabilir, bilmiyorum ama bunu sizle paylaşmam gerektiğini düşündüm. Şimdi bir önceki videoda yatak odası kasetinde hikayeden, yani Resident Evil'ın ana hikayesine bağlı olarak e, bir kuple bir yerden bir sahneyi oynamıştık. Bedroom adında yatak odasından kaçma e, görevini gerçekleştirdiğimiz bir sahneyi oynamıştık hatırlarsanız. Şimdi bunda hikayeyle hiçbir alakası yok. Bu görevin, bu videonun e, hikayesiyle, Resident Evil yedinin hikayesiyle hiçbir alakası yok. Ama sizlere sunmak boynumun borcu. Buyursunlar. Ne oluyor la? O öyle bağırmayaydı iyiydi ya. O öyle ba- bağırmayaydı iyiydi. Hadi bakalım. Başımıza neler açılacak, neler gelecek. Bir görelim dostlar. Bir görelim. Dağdaki cesetler. İlginç. İnanılmaz keyifli bir seriydi. İnanılmaz güzel bir seriydi Resident Evil yedi. Onun üstüne şimdi ekstra birkaç tane iş yapacağız. Bakalım neler olacak. Allah bilir sağdan soldan bir sürü yaratık zıplayacak. Belki Evelyn hani ölmeden önce bize son şakasını yap- yaptığı o dakikaları bir kere daha yaşatacak. Bilmiyoruz. Hani zaten Ethan korkusundan olmazsa dahi burada tekrar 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 ve tekrar ölecek. Çünkü o adamın kaderinde ölmek var diyor oyun bize. Hani istersen korkudan öl, istersen zombiden öl, fark etmez hocam. İlla o Ethan burada ölecek. Bakalım ne şekilde ama nasıl ama ne şekilde, bunu hep birlikte göreceğiz. Eğer yüklememiz tamamlanabilirse, Resident Evil yedinin kesinlikle en büyük sorunlarından bir tanesi yükleme ekranları. Yani öldüğünüzde ya da yeni bir bölüme başladığınızda şu altta geçen çizgiyi görüyorsunuz hemen şurada. O çok uzun sürüyor genel olarak. Ama işte Defeat the Margaret in the in Greenhouse. Haydi Margaret'i yeşil evin içerisine indir diyor. Bıçakla mı? Oğlum o gökyüzü niye öyle lan? Hayda.
Bura açılmıyor da. Lan bari kapıyı açsaydınız. Çok acayip şeyler olacak bence. Çok, çok acayip şeyler olacak. Margaret? Anam. Aha. Hayda, Yeşil evin anahtarını şeyde bul diyor. Oğlum içeriden acayip acayip sesler geliyor. Ne oluyoruz? Karavan yok. Ha burada. Oğlum o gözler ne orada ya? Zoe'nin karavanı açılmıyor. Lan bıçakla ne yapacağım ben? Allah'ınızı seversiniz. Bıçakla kime ne saplayayım ya? Lan. Oha. Hayda, yukarıda şişko şişko dayılar var. Anam. Yok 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 yok. Aha vallahi handgun aldım. Manyak ederim, manyak ederim. Manyak ederim. Dur bir dur bir dur, kendimi toparlayayım. Bir kendime geleyim. Oğlum nasıl bir dünya? Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Lan bir, bu var ya. Bu inanılmaz zor bir şey ha. Onu söyleyeyim ben. <gasps> Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Öyle her gördüğüme de vurmayacağım. Boom. Eğer yerde bir tahta kutu buluyorsan o her zaman sana e, güzellikler bahşedecek değildir. O sana bazen ölümü de getirebilir diyor. Ethan Winters lies here. Aa, cesedim buradaymış. Ethan Winters burada yaşıyor. Lan bir şey çıkar mı acaba? Aha, kimyasal çıktı. Vallahi kimyasal çıktı.
Şurada bir kutu daha var. Ha, ilk yardım malzemesi. Lan! Lan ben tekrar tekrar ölsem siz ne kazanacaksınız ya? Allah'ınızı seversiniz. Düşme yukarıdan. Ona Allah. X-ray glass mı? O nereden çıktı lan? X-ray gözlüğü nereden çıktı? Bir dakika. Şunu bir dök, şunu bir dök, şunu bir dök. Ama koştum, döktüm. Allah Allah, bu nasıl acayip bir şey ya? Bu nasıl çılgın bir şey? Bir dakika. X-ray gözlüğü bulduydum ya. Tüh, keşke öldüğümde de aldığım şeyler bende kalsa. Bu sefer kasa çıkmadı. Hadi buyurun. Çift yıldız yeşil kutu. Ona vurmam. Ama içerideki de yeşil kutuydu. Vursam mı? Çünkü içeridekinden bir şey çıkıyor. Dur, içeridekini alayım mı? Allah Allah. Nasıl bir strateji belirlesek? Bak orada ölmüşüm. Melek heykelini görüyorsun, orada ölmüşüm. Ölür müyüm ki lan? Ulan bak iyi ki almışız, görüyor musun? Şuna vurmasaydık şimdi belki de bir tane bir tanecik canımızdan olacaktık. Camdan falan girseydim bari. Bana hiç imkan verilmemiş ama ya. Hep bir dışlanılmışım şu an. Bıçak ya. Çakıyla aslan atlamak gibi bir şey bu. Siz istiyorsunuz ki çakıyla aslan avlayayım ya. Evet düştü. Düştü. Evet. Aha kayboldu. Düşer mi bir daha? Go tell and Rodi. Allah, oradan işte bir şey çıkmadı. Burası da kapalı. Allah belamızı verdi şu anda. Şu an Allah belamızı veriyor. Yemin olsun keserim lan. Vallahi boğazını keserim. Şuradan yürü. Ana, sen nereden geldin lan? Ama olmadı. Nereye koşacağım ben? Paylaşacağım bunu. Bir Resident, yani bu çok zor arkadaşlar. Bunu yapmak hakikaten biraz şans. Biraz da hani elinize gelecek silahları konuşturma yetenek meselesi yani. Neyse, bir koridor daha ilerlemeyi başardık en azından. Zaten bu modun en önemli şeyi sürekli öleceksin. Öyle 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 sabrını test ede ede ne kadar ilerlersin.
Buradan Enis Kirazoğlu'na ve Şebnem Oyunda kanalının C T O'su, C F O'su, C F O'su her şeyi sahibine sesleniyorum. Bu oyunu hadi öl, ölmeden olmaz. Ölmeden çok abartı. Ölünür. Ölünür yani. Bunda ölünür. Ölmeden demeyelim. Ölmeden abartı. Yani Margarite, Margaret de abartı da. Yani bunda bir şeyler yapın ya. Şuna baksana <laughs> diye alıyor yani. Bu oyunu delirmeden oynayın ya. Kafayı yemeden oynayın ve şey yapın. Yeşil eve ulaşın ya. Yeşil eve ulaşın. Hadi buradan buradan meydan okuyorum hocam. Daha ne diyeyim? Ya kimyasal istemiyorum. Ben silah istiyorum ya. Benim ihtiyacım olan şey silah. Bam bam bam. Eyvallah, Allah razı olsun. Gelin lan. Kafanı yararım. Bana mermi verin. Arkadan geliyor. Acayip geliyor arkadan. Yıkılırsın öyle işte. Ya kusup durma, bizi mahvettin ya. Necmi abi bizi mahvettin, kusup durma ya. Oğlum yaratık çıkacak. Ana. Ana. İki mermi pompalıya veriyor. Allah'ını seversen ya. Dedesinden on lira harçlık bekleyip bayramda bir lira harçlık alan çocuk gibi şu anda çaresizim ya. Şöyle mutsuzum şu an yani. Bir de yukarıdan kusuyorlar üstüme. Kasada bir şey var mı ki? Kasadan büyük hissediyorum. Gunpowder geldi. Bir geri gideyim. Kusma hocam. Kusma. Kustun mu ölürüm. Kusma. O nefesini, o nefesini kendine sakla. Hayda, mermi yaptık ama shotgun için değil. Hadi buyurun. Silah yok mu lan? Ya olacak iş değil. Bu sefer de mermi yaptık. Shotgun'a mermi yok. Bir daha bir gideyim bakayım. Ana. Ne olmuş bu odaların içine? Güzel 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 ilerleme kaydettim şu an.
Haydi. Haydi. Öldü mü lan o? Aa, ölmüş. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şuradan şunu bir yiyelim hocam. Yakında bir yerde böyle toplanabilir, edilebilir. Oğlum şuradan bitki bitki bir şey vereydiniz ya. Ağzımız kokuyor ya. İtemsizlikten. Şunun arkasında bir şey var gösteriyor mu? Ne ola ki? Aa, oranın da kapısını kapatmışlar. Hayda, burada kapalı. Yeşil evin anahtarını nereden bulacağız ya? Bak buralar falan hep kapatılmış hocam. Allah Allah. Allah Allah. Ana ana bölgeye geri döneyim o zaman. Hole geri döneyim ben. Lütfen kendi vıcıklığınız, cıvıklığınız kendinize kalsın. O vıcık vıcık ses geliyor, o size kalsın. Ee, bu kapı da kilitli. Lan ne yapacağız? Ya, ya nasıl bu silah ya? Oğlum mermi bitti. Oynamıyorum ya. Nasıl oldu o ya? Benim silahımda pompişimde mermi vardı. Ben diğer pompalıya da geçmedim arkadaş. Diğerine mi geçtik yanlışlıkla ya? Allah canınızı almasın ya. Lan olacak iş değil ya. Ya nasıl yapacağız şimdi? Ha? Nasıl baş edeceğiz şimdi? Nasıl olacak bu işler? Sadrettin nasıl olacak bu işler? Ha bunun, la oğlum hap veriyorsun. Ne yapayım hapı ya? Müdür görmüyor mu adam saplıyor resmen ya. Koş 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 koş. Geberdin farkındayım.
<laughs> Kafayı yiyeceğim. <laughs> Hani mor güzellikti. Mor patlamıyordu ya. Mor niye patladı? Vuruyorum. Bak. Anam. Barut geldi. O ne o? Ş- Shotgun. Büyük hissediyorum shotgun. Shotgun hissetmiştim ya halbuki. on tane öyle mermi. Bir de bir tane tabancaya bakar. Düş hadi düş. Zıkkım. Düşe düşe bir hal oldun. Aha. Şuradan bir yeşilli var. Stabilizer nereden çıktı? Allah kahretmesin. Stabilizer nereden çıktı ya? Bize lazım olan şey stabilizer değil ya. Ya bize lazım olan silah. Bam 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 ya. Ya hakikaten Ethan Winters'ın Allah cezasını versin ya. Lan Survival Knife'ı ne yapayım ben? Hocam hiç, hiç öyle değil, öyle değil ya. Arkadaşlar, bu ölüm, bu ölüm furyası bitmez. Bir Ethan ölür, bir başka Ethan gelir. Bu böyle sürer gider. Allah da bu modu yapanın cezasını vermesin. Vermesin. Hani vermesin yani. Bunu yaptı diye vermesin. Hiçbir zaman vermesin. Ama yani teessüf ederim. Ethan gibi bir adama oraya kadar gel, kasayı kır, gene bıçak çıksın ya. Gene bıçak çıksın. Bıçak varken, elimizde bıçak varken bir oyunda gene bize bıçak çıkıyorsa ve karşımıza tek vuruşta bizi öldüren bir zombi varsa bu demektir ki bunu devam ettirmemeliyiz. Hayat bize, sadece hayat değil, bu evren bize bunu oynama diyor. Evet dostlar, Ethan Must Die modu bu şekildeydi. Daha ileri, yap, daha iyi yapabileceğinizi düşünüyorsanız buyursunlar efendim. PlayStation dördünüz, bir adet Resident Evil yediniz ve bir adet de ek paketiniz varsa buyursunlar. Sizin derecelerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben bu kadar yetenekli değilim. Kusura bakmayın. Bay bay. Ağzını burnunu kırdığım zombisi.